Çeşitli zamanlarda kadınlarda özellikle saç dökülmelerine sıkça rastlıyoruz. Örneğin doğumdan sonraki süreç. Bu konu hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Doğumdan sonraki saç dökülmeleri olağan esasında. Çok panikleyecek bir durum değil. Genelde doğum sonrası lohusalık dönemindeki hormon seviyelerinin düşmesine bağlı oluşuyor. Emzirme döneminde belirginleşiyor. Doğumdan sonra ikinci, üçüncü ayda artıyor. Anneler kel kalacaklarını falan düşünüyorlar. O derecede artıyor.
Evet.
Bu süreç 9 ay sonra falan aniden kendiliğinden bitiyor. Panikleyecek bir durum yok. Tamamen hormon seviyelerinin düşmesiyle alakalı. Yani böyle menopozdaki saç dökülmesine benzer bir durum ama menopozdan farklı olarak hormonlar, yumurtalıklar tekrar çalışmaya başlayınca saçlar tekrar geri geliyor tabii ki.
Peki bizim önereceğimiz kuaför olarak ya da sizin önereceğiniz bir şey olur mu bu konuda?
Daha dramatik sonuçlar olmaması için özellikle doğum sonrası kansızlık falan varsa onların tedavi edilmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü kansızlık da bir saç dökülmesi nedeni.
Evet.
Yenilerinin gelmesini engelleyebilir.